Ben aslında üç nesildir ticaretle uğraşan bir aileden geliyorum. Ee, Ankara'nın e, bir Çıkrıkçılar Yokuşu vardır. İstanbul'un Sultanhamam, Yeşildirek neyse Ankara'da Çıkrıkçılar Yokuşu vardır. Ee, dedem rahmetli bin dokuz yüz yirmi sekizde ticarete başlamış. Sonra bin dokuz yüz elli üçte babam devralmış. bin dokuz yüz doksan üçte de e, şirket yönetimini ben devraldım. Tamamen ticaretle uğraşıyorduk ve bizim ailede bir siyasi parti üyeliği dahi yoktu. Yani o kadar steril, kendi halinde <laughs> iş dünyasından bir aileyiz biz. Ancak o yirmi sekiz Şubat'ın Türkiye'de oluşturduğu baskı, baskı iklimi ve iki bin birdeki ekonomik kriz ortamı bu AK Parti'nin kuruluşunun zeminini hazırladı bir miktarda. Ve o zaman geldiler ısrarla dediler ki bizim siyasette farklı görüşlere ihtiyacımız var. Ekonomiyi, iş dünyasını bilen insanlara, özellikle de gençlere ihtiyacımız var dediler. Çok ısrarla ısrarla derken onun hikayesi çok yazılmış çizmiştir. Babamdan beni istediler.